Atomun elektrikli yapıda olduğunu ileri süren ilk model aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Dalton atomun içi dolu berk bir küre olduğunu söylemiştir. Dalton'dan sonra gelen Thomson atomun elektrikli yapıda olduğunu ileri süren ilk bilim insanıdır. Doğru cevabımız B seçeneği. Dalton atom modelinde yer alan özelliklerinden hangileri günümüzde geçerliliğini yitirmiştir? Atom parçalanamaz, günümüzde geçerliliğini yitirmiştir. Atom içi dolu küredir, günümüzde geçerliliğini yitirmiştir. Ancak atomlar birleşerek bileşikleri oluşturur, hala günümüzde geçerliliği vardır. Doğru cevabımız 1 ve 2 C seçeneği. Demokritos, Thomson, Bohr, Dalton atom ile ilgili fikir ileri süren bazı insanlar yukarıda verilmiştir. Buna göre atomun tarihsel gelişimine göre bu insanların sıralaması aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? İlk fikir ileri süren atomun bölünemez anlamına geldiğini düşünen Demokritos'tur birincisi. Demokritos'tan sonra Dalton atomun içi dolu küreler olduğunu söylemiştir. Daha sonra elektrikli yapıya sahip olduğunu Thomson ve Thomson'dan sonra da Bohr atomun gelişmesine katkıda bulunmuştur. Doğru cevabımız 1, 4, 2, 3 olacak C seçeneği. Bohr atom modeline göre yargılarından hangileri doğrudur? Elektronlar yörüngeler arası geçiş yapabilir, doğrudur. Temel halde elektronlar enerjisi uygun yörüngede bulunurlar, doğrudur. Çekirdekten uzaklaştıkça yörünge enerjisi artar, elektronun dönme hızı azalır demiştir Bohr, doğrudur. Doğru cevabımız 1, 2, 3 E seçeneği. Yukarıda atom modellerine ait şekiller verilmiştir. Bu şekillerin atom modelleriyle eşleştirilmesi seçeneklerin hangisine doğru verilmiştir? A seçeneğinde atomun içi dolu küre olduğunu görüyoruz. Bunu Dalton söylemiştir. 1 numaralı atom modeli, Dalton atom modeli. B'ye baktığımızda B'de yörünge kavramından bahsedilmemiş, çekirdekte artı yüklerin ve atomun içerisine dağılmış halde elektronların bulunduğundan bahsedilmiş. Bunu da Rutherford atom modelinde görmekteyiz. 2 olacak. Yörüngelerden bahseden atom modeli ise Bohr atom modelidir. C'de 3 olacak. Doğru cevabımız B seçeneği. Bilim adamları ve çalışmaları arasında aşağıda yapılan eşleştirmelerden hangisi doğrudur? Thomson atomun üzümlü kek modelini ileri sürmüştür. 1 C olacak. Rutherford çekirdek kavramını ortaya koymuştur. 2 B olacak. Ve Dalton da ileri sürülen ilk atom modeline sahiptir. 3 de A olacak. Bu durumda doğru cevabımız C seçeneği.
Yukarıda verilen ifadelerden doğru yanlış olarak cevap verildiğinde hangi rakama ulaşılır? Dalton atom modeline göre atom içi boş küredir demiş. Hayır, atom içi dolu berk kürelerdir. O yüzden yanlış olacak. Rutherford atom modeli ile çekirdek bulunmuştur. Doğru. Bohr atom modeli çok elektronlu sistemlerde yayılma spektrumlarını açıklayamamıştır. Doğru. Elektron yükü Millikan'ın yağ damlası deneyiyle hesaplanmıştır. Doğru. 5 numaralı çıkışa ulaşılır. Doğru cevabımız A seçeneği. Kavram haritasında verilenlerden hangileri doğrudur? Elektronların sabit bir yeri yoktur. Doğrudur. Atom parçalanabilir. Doğrudur. Bir elementin tüm atomları özdeştir demiş. Hayır, yanlıştır. Proton ve nötronlar çekirdekte bulunur. Modern atom teorisine göre doğrudur. Doğru cevabımız 1, 2, 4 D seçeneği. Bohr atom modeline göre yargılardan hangileri doğrudur? Elektronlar çekirdeğin etrafında belirli enerji düzeylerinde bulunurlar ve bunlara yörünge demiştir. Doğrudur. Elektronlar öncelikle enerjisi düşük olan katmana yerleşmek isterler. Evet, doğrudur. Çekirdeğe en yakın katman olan K katmanın enerjisi en düşüktür demiş. Doğrudur. Katmanlara K, L, M, N, O şeklinde harflerle isimler vermişti Bohr. Bu da doğrudur. Doğru cevabımız 1, 2, 3 E seçeneği. Rutherford alfa ışınları ile yaptığı deneyde ışınların bir kısmının yansıdığını, büyük bir kısmının geçtiğini ortaya koydu. Bu deney sonucunda bilgilerinden hangilerine ulaşılır? Baktığımızda bir kısmının yansıdığını, büyük bir kısmının geçtiğini ortaya koymuşsa atomda boşluklar vardır. Buna ulaşılabilir. Merkeze artı yüklü çekirdek vardır. Buna da ulaşılabilir. Ancak atom parçalanamaz fikrine bu deneyle ulaşılamaz. Doğru cevabımız nedir? 1 ve 2 C seçeneği. Atom modelleriyle ilgili verilen yargılardan hangileri doğrudur? Dalton'un farklı elementlerin atomları birbirinden farklıdır görüşü günümüzde geçerliliğini korumaktadır. Doğrudur. Bohr atom modeli hidrojen ve hidrojen gibi tek elektronlu taneciklerin yapılarını açıklayabilmektedir. Doğrudur. Thomson atom modeli atomun büyük bir kısmının boşluklu yapıda olduğunu açıklayabilmiştir. Doğru değildir. Doğru cevabımız 1 ve 2 C seçeneği.